Selam arkadaşlar, ben Kamil'le birlikte müze yerimizin, yani biyomlar yapacağımız yerin part ikisini çekiyoruz. En son birazcığını yapmıştık. Şimdi devam edeceğiz. on blok on blok yapmıştık. Devam edeceğiz. Şimdi bakalım nerede bırakmışız? bir, iki, üç, altı, dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, tamam. Şu an yediyi kıracağız. sekiz, dokuz, on. İkili ikili kıralım şöyle. Buranın etrafını bir şey kaplamak istemiyorum ya. Şöyle kapatacağım camla. Ama çok büyük olmadım ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, yedi blokluk şurası. Nasıl yapacağız? yedi blok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bım bım bım.
Ne?
Böyle şimdi yükseğe kıracağız. Ama buraları yapacağım yani. Yükseğe çıkaracağım biraz. İki blok yükseklik yeter yani bence. Allah'ım. Akasya yapacağım burayı. Şimdi şunları aldık ama bir sıkıntımız var. O da kemik tozu. Hızlıca bakalım. Çok az varmış ya. Gerçekten çok az varmış. <laughs> Çoğaltmak için yosunları şey yapacağım. Büyüt yapacağım. Kıracağım. Bir daha taş koyacağım. Öyle öyle yapacağım. Bir sürü şey olmaz olur. Yosun bloğumuz. De. Şöyle yapacağız. Bak buralar andezit. Buraları taş yapalım. Tamam. Şuraya koyalım. Değil mi? Evet. Bam. Evet. Buranın ortasına su koydu. Yanlış oldu. Su koyduğum gibi hepsi gidecek. Akasya yapacağım için ah, hayır, yanlış bir şey yaptık. Huş ağacı falan, onların tohumunu falan almadık. Neyse. Blok daha yükseğe çekelim. Ne olur ne olmaz. Tamam, şu an feneri buraya koyacağım. Bak. Buralara bile gelmiş ya. Ama bak bunları kırabilirim. Bir blok yapacağım ya. Buraları kapatayım. De. Evet. Aldım. Allah'ım inşallah büyür. Büyümedi. Kaç blok olmuş burası? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz yapalım. Çok büyük olacak. Zor yetişiyor ya. Hadi büyüyor.
What the hell? Bu ne? Bu ne, niye olmadı? Hmm. Çünkü dörtlü olması lazım. Ay ay ay. Dur tekrar yapacağım. Bu sefer düzgün ol. Ama dörtlü olması lazım ya. Evet. Bunun için en üstteki katmana kadar yapmam lazım. Of. Çim bloğuyla kaplayacağız. Moralim bozuldu ya. Direkt ben bunu yapacağım. Aa, o. Üç tane zombi köylü. Dur. Dur. Oho. Aa, ben ekle. Ben ekle otuz bir F K. Korktum vuramayacağım diye. O iki de açmış çiçekler. İyi iyi. Ama yani sizin büyümenizi engelliyor. Yani büyümüyorsunuz bu yüzden. O yüzden ben bunları kırayım. Tamam. Alamadım. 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 Of. Acıdı. Hadi o zaman çim bloğu toplayacağız yani. Başka şansımız yok. Have, have a look. Tamam beş. Have, have a look. Duyuyorsun, bloklar kalsın. Git sen, git sen, git.
Ah. Of of. Ay ay. Ay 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 ay. Hem moralim bozuldu hem de uykum geldi lan. Tak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Akasya odunlarını alalım. Bu değil, bu akasya, evet. iki, üç, dört. Ondan sonra de şöyle şöyle. Allah. Ay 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 ay, bir daha bunların kenarını mı kıracağım ben?
Ben burayı var ya yapayım geleyim ya. Yeter ya. Hepsini falan yapayım geleyim. Ah. Beş olacağız kesinlikle. Oy oy oy. Ay. Oh. Yetmiş haldeyim. Ay. Oh. Burası olmayacak. Buradan başlayacağız. Buraları hep kuvars yapacağım. Yerleri falan, şu kenarları falan hep kuvars yapacağım. Çok daha şey var. üç dört beş bir iki üç dört beş, evet. beş uzunlukta, yedi uzunlukta. Ah, of, of. Yaptık şimdi. dört beş. Tak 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 tak. Ben gerizekalı mıyım? Ne yapıyorum ben ya? beş Aralık. Bir Aralık buraya bir tane. Kaç yapmışım ya? Hmm. iki Aralık boş kalacak. Bekle, kafam yamuldu ya. Böyle olacak. iki Aralık boşluk. Şöyle. Buraya yapacağım işte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yediye yedi demek. üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya huş yapacağım.
üç, dört. Değil mi? bir, iki, üç, dört, beş. beş. altı. yedi. sekiz. Sekizini yakıyorum. Oraya da üç tahtaları koyacağım. Tak. Oldu gibi. Bir sürü demir çıktı buradan ya. Böyle. Şu iki tamam. Buraya kış yerini yapalım. Gelelim. Şer hokus pokus. Kulamanga, şonkulamanga. Niye olmadı? Tekrar. Hokus pokus. Onkulamanga, şonkulamanga. Oldu. İşte bu bebeğim. Biraz daha fazla fener yaptım.
Fuş da bitti. Şarjım azaldı. Part üç, Part dörtlü falan yaparız biz bunu. Bu videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye. Dur. Lan. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.